Kardeşim bu da güzel bir soru. Şu üç dersin çok önemli. Birincisi geometri. Neden? Çünkü sonuçta atış yapıyorsun. Atış yaparken hesap kitap yapman lazım. Şöyle gözünü kısarak bakıyorsun. Ha şöyle böyle atıyorsun yani. Geometri önemli. Geometrin iyiyse özel hareket olursun. Geometrin kötüyse çevik kuvvet olursun. Attım Allah, vurdur Allah der atarsın yani. O zaman sıkıntı yok yani, öyle de atabilirsin. Sonra kimya önemli. Neden? Yeri geldiğinde biber gazını sen yapacaksın. Kendi mermini kendin üreteceksin. Yani bunlar var. Ha, şimdiki polisler internetten alıyorlar biber gazı cart curt. Bizim zamanımızda öyle miydi? Ha. Biz kendimiz yapardık yani. Bu arada aşağıya bırakacağım biber gazı tarifi. Pratik. Ev hanımları evde deneyebilirler. Başka bir ders daha var. Türkçe. Türkçen iyi olacak. Niye? Kızlarla daha iyi iletişim, yani vatandaşla daha iyi iletişim kurabilmek için Türkçe dersi önemli. Bu üç derse dikkat et. O zaman geçersin yani.